So, there was research done in the 1960s by a Princeton researcher, and he was very interested to see people could change their brainwave patterns.
Bu arada 1960'lı yıllarda Princeton'dan bir araştırmacı bir çalışma yapmış. İnsanlar beyin dalgalarını değiştirebilir mi konusuyla yakından ilgileniyormuş.
And so he hooked himself up to these sophisticated machines, neurofeedback machines, and he had a screen there, television screen, and he spent 12 days in a row trying to change his brainwaves from beta to alpha.
Ve bir gün kendini sofistike cihazlara, nöroterapi makinelerine bağlamış ve 12 gün boyunca beyin dalgalarını betadan alfaya, betadan alfaya değiştirmeye çalışmış. Ve ilahiler söylemiş.
And so he chanted, he did alternate nasal breathing, he did Jacobson progressive relaxation techniques, did all of these different things to change his brainwaves, and guess what happened?
Burundan aşamalı nefes teknikleri denemiş, Jacobson'ın gevşeme tekniklerini uygulamış. Beyin dalgalarını değiştirmek için tüm bunları yapmış. Tahmin edin ne olmuş? Hiçbir şey.
Nothing. On the 13th day, his brain was still hooked up to the machine, and finally he said, forget it.
13. günde beyni hala makineye bağlıymış ve sonunda unut gitsin demiş. Beyin dalgalarınızı değiştiremezsiniz.
You can't change your brainwaves. The moment he surrendered,
Pes ettiği an ne olmuş bilin. Doğruca alfaya girmiş.
right into alpha.
Ve aniden bunu araştırmaya başlamış.
And all of a sudden, that began to Now, when you are living by the hormones of stress, the chemicals of stress do something very unusual to the brain.
Şimdi, insan stres hormonlarıyla birlikte yaşarken, stres kimyasalları beyne çok ilginç, alışılmadık bir şey yapar.
When you sustain a high level of emergency for an extended period of time, the chemicals cause the brain to begin to compartmentalize.
Acil durum seviyesinde bulunma halimiz uzun bir süre devam ederse, kimyasallar beynin bölümlere ayrılmasına neden olur.
In other words, when you're under stress, you become selfish.
Başka deyişle stres altındayken bencil olursunuz. Her şey ben odaklı oluyor.
It's all about the self. Your brain, all of a sudden, gets very selfish.
Beyniniz aniden çok bencilleşir.
Different communities of neurons are no longer communicating with other communities.
Farklı nöron toplulukları artık diğer topluluklarla iletişim kurmaz.
Neighborhoods are no longer joining, sharing information.
Komşular birbirleriyle birleşip bilgi paylaşmaz.
The brain becomes very divided.
Beyin bölme bölme ayrılmıştır.
It becomes compartmentalized.
İçinde bölümler oluşmuştur. Uzun süre yüksek beta halinde kalan beyin dalgası modellerine bakarsanız, elektroenselogramdaki beyin dalgası kalıpları çok tutarsız mesajlar verir.
And in high beta then, for an extended period of time, if you were to look at the brainwave patterns, the brainwave patterns on an electroencephalogram create very incoherent messages. Now, incoherence is like a group of drummers with no rhythm all playing at the same time.
Tutarsızlık denen şey, her biri aynı anda ama farklı ritimlerde çalan bir grup davulcu gibidir. Bu da bozukluktur, anladınız değil mi?
That's disorder. You understand that, yes? And that disintegrated message, because the brain is now firing asynchronously, sends a very disintegrated signal down the central nervous system, which sends a very, very disintegrated signal to your immune system, to your cardiovascular system, to your digestive system.
Ve bu bölünmüş dağınık mesaj, beyin eş zamanlı hareketlenip ateşlendiğinden merkezi sinir sisteminize çok dağınık bir sinyal gönderir ve oradan da bağışıklık sisteminize dağınık bir sinyal gönderilir. Kardiyovasküler sisteminize de, sindirim sisteminize de ve bir anda sinir sisteminiz diğer sistemlerin dengesizleşmesine neden olur.
And all of a sudden, your nervous system begins to cause other systems to move out of balance because your central nervous system controls and coordinates all of the systems.
Çünkü tüm sistemleri merkezi sinir sistemi koordine eder. Kaç kişi benimle?
How many people?
Bağışıklık sisteminiz nasıl akyuvar üreteyim, sinyal alamıyorum ki der.
So the immune system says, I don't know how to make white blood cells because I can't get the signal. Static.
Statik olur.
It's like that radio dial that's got static.
Tıpkı telsizdeki, radyodaki statik gibi. Sindirim sisteminiz mide içindeki asitlerle ince bağırsaktaki asitler arasındaki zamanlamayı ayarlayamaz ve birden dengesizleşir.
Your digestive system can't get the timing down between the acids in the stomach and the acids in the small intestine, and all of a sudden it becomes out of balance. And the cardiovascular system is thinking there's a predator around the corner all the time, so it's always in that emergency state, and it starts moving out of balance.
Kardiyovasküler sistemde her zaman köşede bir avcı olduğunu düşündüğü için sürekli acil durum modunda çalışıyor. Dengeden çıkmaya başlıyor.
How many people?
Kaç kişi benimle?
Demek ki uzun bir süre acil durum modunda yaşamak, beyinde çok tutarsız bir mesaja yol açar.
So living in high emergency for an extended period of time causes a very, very incoherent message in the brain. And incoherence looks like this.
Tutarsızlık şöyle bir şeydir.
See, everything is out of order.
Her şey düzensiz, arızalıdır.
Now, that incoherent signal you can actually see on a functional brain scan or an electroencephalograph, and people with are living in an incoherent state begin to become incoherent.
Şimdi, bu tutarsız sinyali bir beyin taramasında, bir elektroenselografta görebilirsiniz. Ve tutarsızlık durumunda yaşayan insanlar haliyle tutarsızlaşmaya başlarlar.
When your brain functions incoherently, you function incoherently.
Beyniniz tutarsız çalışırsa siz de tutarsız davranırsınız.
When your brain functions out of balance, you function out of balance.
Beyniniz dengesiz çalışırsa siz de dengesiz davranırsınız.
And because the hormones of stress cause us to become very narrow focused, very object-oriented focused.
Stres hormonları bizim çok dar ve sınırlı odaklanmamıza neden oluyor. Nesnel odaklanmamıza neden oluyor.
We're focusing on the particle instead of the wave, and we're defining realities by our senses.
Dalga yerine parçacığa odaklanıyoruz. Gerçekliğimizi duyularımızla tanımlıyoruz.
Then for the most part, then the more you begin to focus on your problem, the more you drive your brain further into that high beta state and more incoherent.
O halde sorunlarınıza ne kadar çok odaklanırsanız beyninizi yüksek beta durumuna o kadar fazla yönlendirir, o kadar tutarsız davranırsınız.
You with me?
Benimle misiniz? Peki sorunlarınızı hayatta kalma duygularıyla analiz etmeye başlarsanız beyninizi nereye yönlendirirsiniz?
And then if you start analyzing your problem from the survival emotion, you drive your brain further where?
Beta'ya.
Into beta, and more away from the operating system where change takes place.
Yani değişimin gerçekleştiği işletim sisteminden daha uzağa.
So when they started doing the research, what they found is that when you begin to open your focus and you begin to become aware of the space around you, and you can sense the space, that your body is in space, as you begin to sense that space and you open your focus, guess what happens?
Araştırmaya başladıklarında buldukları şey, siz odağınızı açmaya başladığınızda çevrenizdeki alanı, boşluğu fark etmeye başlıyorsunuz. Boşluğu algılayabiliyorsunuz. Vücudunuzun boşlukta olduğunu da. Bunu hissettiğinizde ve odağınızı açtığınızda ne oluyor tahmin edin.
All of a sudden, you very naturally get into alpha because you're not thinking, you're analyzing, you're sensing.
Birdenbire doğal bir şekilde alfaya giriyorsunuz. Çünkü düşünmüyor, analiz etmiyorsunuz, hissediyorsunuz ve beyin dalgaları da sakinleşiyor.
And brain waves begin to slow down. But not only do they slow down, but they slow down and get highly synchronized.
Üstelik sadece sakinleşmiyor, aynı zamanda da eş zamanlı hareket etmeye başlıyor. Çok düzenli bir hal alıyor ve anında da beynin farklı bölümleri birbirleriyle iletişime geçmeye başlıyor.
They get very orderly. They begin to, all of a sudden, different compartments of the brain start to communicate with each other.
Ve birbirleriyle iletişim kurmaya başladıklarında birlikte senkronize olanlar birbirlerine bağlanıyor.
And all of a sudden, as they start communicating with each other, what syncs together links together.
Ve birden öncekinden daha fazla kendiniz gibi hissetmeye başlıyorsunuz.
And all of a sudden, you start feeling more like yourself than you had in a long time because you're no longer functioning as a person with a multiple personality disorder all at once.
Çünkü artık sisteminiz çoklu kişilik bozukluğu olan biri gibi çalışmıyor.
The brain gets highly organized.
Beyin bir düzene girer ve bu uyumlu sinyal, bu tutarlı sinyal, bağışıklık sisteminize tutarlı bir sinyal yollar.
And that organized signal, that coherent signal, sends a very organized message to your immune system, to your cardiovascular system, and to your digestive system.
Kardiyovasküler ve sindirim sisteminize de.
And all of a sudden, your body comes back online.
Yani bedeniniz yeniden çevrimiçi olur. Şöyle farz edin, aniden bir grup davulcu ortaya çıktı ve bir ritim çalmaya başladı.
And so it would be like all of a sudden, a group of drummers showed up and started hitting a beat. And while everybody was bouncing all over the place, the drumming, all of a sudden, that beat would get louder, and everybody would start beating with the drummers.
Davulların çaldığı yerdeki herkes oraya buraya zıplarken vuruş daha da yükseldi ve herkes aynı ritmi tutturdu ve beyin de aynı bu şekilde düzenli çalışmaya başladı.
And the brain gets very organized and it stays that way.
Uyum durumunda yaşayan Yani tutarlılık durumunda olan ve beyinleri dengede olan insanlar çoğunlukla hayatlarında etkili bir şekilde hareket etmeye başlarlar.
Most of the time, People who live in a state of coherence and their brain is in a state of balance, for the most part, they tend to begin to function in their world very, very effectively. When the brain becomes very incoherent, then all of a sudden you're obsessive and neurotic and emotional about things in your life because your brain is out of balance.
Beyin tutarsız hale geldiğinde ise birden hayatınızla ilgili takıntılı, nevrotik, duygusal davranırsınız. Çünkü beyniniz dengesizleşmiştir.
You with me?
Benimle misiniz?
Now, this is how you and I have been taught to focus.
Aslında odaklanma konusu size de bana da böyle öğretildi.
Pay attention. Watch the car.
Arabaya dikkat et. Bak ayakkabının bağcığı çözülmüş.
Pay attention to your shoes untied. Watch the stairs.
Basamağa dikkat et. Bu acil durum odaklanmasıdır ve bu hal daima bir nesneye, bir şeye, acil bir duruma odaklanma eğilimindedir.
That was an emergency focus. And that's we tend to focus in on convergent focus to one object or one thing, an emergency.
Ama bu odağın sadece bir türüdür.
But that's only one kind of focus. As you begin to open your focus and you become aware of the space around you, and the space that your body occupies in space, the brain naturally calibrates, begins to get very orderly.
Odağınızı açmaya başladığınızda ve çevrenizdeki boşluktan çıktığınızda, vücudunuzun uzayda kapladığı alana odaklandığınızda beyin yeniden ayarlanır ve düzenli çalışmaya başlar.
And I can tell you from experience, I've left my body many, many times.
Kendi deneyimlerimden söyleyebilirim. Bedenimden birçok kez dışarı çıktım. Ve bedenimden her çıktığımda yukarıdan yataktaki kendime bakarım, hep güler ve şükürler olsun gitti de kurtulduk der.
And every time I leave my body, I'm looking at it on the bed, and it is laughing, and it's saying, thank God he's out of the way. And I'm watching it laugh because it's free from me, it's enjoying it.
Onun gülüşünü seyrederim. Çünkü benden kurtulmuş, keyfine diyecek yok.
It's like, oh my God.
Ah Tanrım! Bu uyum ya da tutarlılık seviyesi kendinizin ötesine geçtiğinizde oluyor.
That level of coherence created is when you get beyond yourself.
Kaç kişi anladı?
How many people understand? Now, I studied the brains of people in our workshops over and over again, and I now know that when you open your focus, when you become pure consciousness, that's when the brain gets highly organized.
Yaptığımız çalışmalarda insanların beyinlerini defalarca inceledim ve bunun sonucunda odaklandığınız zaman, saf bilinç haline geldiğiniz zaman beynin düzenli ve organize çalıştığını gördüm. Sahip olduğunuz bu hayatı dolaşım sisteminizden geçen duygularla analiz ederek yaşarsanız, böyle sadece beyni daha fazla dengesizliğe sürüklersiniz.
If you are analyzing your life through the emotions coursing through your circulatory system, you are only driving the brain further into imbalance.